Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda Valerion Vision Master Pro iki ile A L R perde kullanıldığı takdirde iyi bir, genel olarak iyi bir oyuncu televizyonunu nasıl yakalayabileceğinizi, hatta dinamik aralık olarak bazı H D R sahnelerde geçebileceğinizi canlı olarak sergilemeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere eğer izliyorsanız Home Cinema and Tech Review kanalında ben zaten bu düzeni kullanıyorum. Bu yüz yirmi inç bir Ultra Short Throw projeksiyon perdesi, yani lenticular olarak geçen ve Teknobiyotik'in deneyim odasında Home Cinema and Tech Review'la işbirliğiyle ger-, gerçekleştirdiğimiz odada bu perdeleri deneme şansına sahip olacaksınız. Şimdi ben burada normalde Valerion'u yere koyarak aslında ideal bir senaryo gerçekleştirmiyorum. Ama amacım şu: iyi bir televizyonla Valerion'un ne kadar yakın olduğunu, hatta Valerion'un dinamik aralıkta H D R bazı sahnelerde televizyonu geçebildiğini sizlere canlı olarak göstermek. Üstelik bu televizyon T C L T sekiz B, T sekiz B olarak geçen yetmiş beş inç, yüz kırk dört hertz, iki yüz yirmi dimming zone'lu bin nit bir televizyon. Parlaklık olarak şu anda yüzde ellide beş yüz nitte yaklaşık olarak çalışıyor diyebiliriz. Ve bu noktada da Valerion'un tam parlaklığını, yüzde yüz parlaklığını görüyoruz ve ekran yüz yirmi inç. Dolayısıyla aslında Valerion aynı boyuta inse, yani yetmiş beşe inse televizyonun parlaklığını kat ve kat geçer. Yani televizyonu yüzde yüz yapmam da bir şey ifade etmez. Ama burada görüntü televizyona göre çok büyük olduğu için toplamda aldığınız ışık aslında televizyondan aldığınızdan daha fazla. Bunu şöyle izah etmek gerekiyor. Daha önceki videolardan birinde ben aslında Valerion Vision Master Pro ikinin ve Valerion'un genel olarak duvarda bile televizyonu yakaladığını ayrı bir videoda göstermiştim karanlık odada. Burada aydınlık odada aslında bu oda sizin gördüğünüzden daha aydınlık. Ben şu anda parmak izimin tüm detaylarına kadar, kılcal detaylarına kadar görebiliyorum. Çünkü burası kitap okunacak kadar aydınlık. Ama kamera pozlama olarak ekranların aşırı parlak olmasından kaynaklı ekranlara göre pozlanmış durumda. Yani burası loş bir ortam olsa da kitap okunabilecek ışık seviyesinde, yani gayet küçük boyut, küçük yazılı bir kitabı bile rahatlıkla burada okuyabilirsiniz. Buna göre değerlendirmeniz gerekiyor. O yüzden görüntü çok canavar. Ee, aslında bu videoda şundan da bahsetmek gerekiyor. Ee, üç lazer kullandığı için, triple laser bir projeksiyon olduğu için Valerion'la televizyon gibi, Q net gibi teknolojileri farklı. İki tane görüntü kaynağını aynı anda renk ayarları ideal ortamda çekmek çok kolay değil. Çünkü görüntü verme teknolojileri farklı ve kameranın, e, görüntü yakalama özelliği ikisini aynı anda aynı renk tonlarında tam yakalayamıyor. Ben gözümle gördüğümü size aktarmaya çalışıyorum ayarları yaparak. Dolayısıyla gördüğünüz görüntü Valerion'un gerçek görüntüsüne elden geldiğince yaklaştırmaya çalıştırıyoruz. Valerion renk, e, reproduction, yani üretimi olarak televizyondan bazı sahnelerde daha güzel hissiyat veriyor. Şu anda televizyon standartta diye hatırlıyorum. Valerion da Dynamic'te mod olarak.
E, ve özel bir ayar yapılmış değil. Bu arada televizyonun dimming zone'ları kullanılarak kontrastı arttırılmış durumda. Yani televizyona normalde iltimas geçiyoruz diyebiliriz. Yani bir orada bir şeyimiz var. Televizyonu daha iyiymiş gibi hale getirdik. Bu tarafta ise, bu tarafta ise Valerion'da da siyahları biraz kıstık ama çok Valerion için öyle çok ince ayar yaparak Valerion'u öne çıkarmaya çalışıyor da değiliz. Gayet siyahların biraz kısıldığı, kontrastın otomatik modda bırakıldığı, H D R, e, özellikleri kendisinin otomatik algıladığı bir görüntü seviyesinde ve siz görüntüyü burada canlı olarak izliyorsunuz. Şimdi bazı insanlar şöyle eleştiriyor. Abi bu uzaktan atım projeksiyon perdesi değil. Bu bir ultra short throw perde. Neden bunu kullanıyorsun? üç dört tane sebep var. Bir, evimde bu düzenek var. Dolayısıyla yan yana bunu çekmem daha kolay oluyor benim için. Bir. İkincisi, televizyon olarak da burada yetmiş beş bir televizyonla, oyuncu bir televizyonuyla yan yana size göstermek istedim. Üstelik iyi denilebilecek bir televizyon. Yani aslında T sekiz B, ben kanalımda defalarca farklı özelliklerinden bahsedip anlattım. Farklı cihazlarla, televizyonlarla, projeksiyonlarla kıyasladım. Bu televizyon sonuçta mini L E D dediğimiz mini L E D bölümünün ve O L E D'in birinci, ikinci neslinin hemen altı gibi. Dolayısıyla, e, aslında en üst seviye televizyonların bir altındaki sınıfı temsil ediyor. Dimming zone var, yeterince parlak Q L E D. Bunun bir üstü zaten mini L E D ve daha fazla dimming zone, daha da iyi kontrast oluyor arkadaşlar. Orada fiyatlar çok ciddi anlamda yukarı çıkıyor zaten. Dolayısıyla kıyaslanması mantıklı olan da bir televizyon grubu olduğunu düşünüyorum. İkinci konu ise, e, kanalda ayrıca hem Home Cinema and Tech Review'da hem de Teknobiyotik T V'de elimden geldiğince perde ve projeksiyon eğitimleri yapmaya çalışacağım. Ama daha ziyade Home Cinema and Tech Review'a eğitimleri saklıyorum. Deneyim odasında Teknobiyotik'le Home Cinema and Tech Review'un ortak yaptığı bu ürünleri zaten görme şansınız olacak canlı olarak, perdeleri, projeksiyonları. E, lenticular denen ultra short throw perdeler yukarıdan gelen ışığı blokladığı için ben bunu ayrı videolarda anlattım. Defalarca tekrar etmeyeceğim. O yüzden ayrı videolara gidip bakmanız lazım. E, yukarıdan gelen, yani ceiling light rejection dedikleri yukarıdan geleni bloklayıp sadece aşağıdan gelen ışığı aldığı için televizyondan gelen şu anda devasa ışığı ve aslında Govee ambiyans ışıkları var televizyonun arkasında. Oradan gelenler de var duvardan seken. Ona rağmen hiç etkilenmiyor. Ve televizyondan daha iyi görüş açısı var. Ben şu anda buradan görebiliyorum mesela. Hiçbir eksiklik olmadan. Ama televizyona baktığımda buradan V A panel olduğu için, iyi bir V A panel olsa da görüş açısı iyi. Benim şu şekilde bir otuz kırk derece ileri doğru gelmem gerekiyor ki bazı dinamik aralıktaki görüntüleri bozulmadan renk tonları görebileyim. Dolayısıyla, e, bu perdeleri kullanmamdaki sebeplerden bir diğeri de hem ortam ışığını daha iyi blokluyor olması hem de kontrastı size olabilecek maksimum boyutta, yani televizyonu nasıl yakalayıp geçebileceğini göstermek için. Bazıları şunu diyecektir: long throw A L R perde kullansanız bu long throw bir projeksiyon. Doğru ama long throw projeksiyon perdeleri, ayrı bir video zaten yapacağım kısmetse.
Onlar uzaktan gelen bütün ışığı yansıtmak zorundalar. Yani yapısal olarak long throw A L R perde mecburen ultra short throw perde kadar ya da Fresnel perde kadar, yani bu lenticular dediğimiz ceiling light rejection, tavandan geleni veya Fresnel dediğimiz, ayrı videosunu Teknobiyotik'te çekmiştim deneyim odasında. Yan ışıkları tam bloklayarak T V kontrastını verme konusunda bir tık geride kalır. Sebebi de doğal olarak uzaktan gelen bütün ışığı yansıtmak zorunda. Uzaktan gelen ışık dediğinizde bu televizyondan gelen de uzaktan gelen olacak arkadaşlar. Dolayısıyla uzaktan atım projeksiyon perdeleri evet A L R olarak ciddi bir kontrast sağlıyor ve karanlık, e, aydınlık ortamda projeksiyonu kullanmanızı sağlıyor. Ama ultra short throw perdeleri kadar da kontrast tam olarak verdiremiyorlar. Ya bu da zaten yapıları gereği. Çünkü projeksiyon uzakta ve oradan gelen ışığı yansıtmak zorunda. Eğer yerden aydınlatırsanız, yan ışıklarla aydınlatırsanız mesela L E D şeritlerle, o zaman long throw A L R'den de ciddi olarak kontrast, yani bunlara yakın alabilirsiniz. Ama onların gain değerleri de bu ekranlara göre daha fazla zaten. Yani parlaklık yansıtabilme yetenekleri. Bu da onlara aslında daha canlı görüntüler oluşturabilme opsiyonu sunuyor. Yani genelde bu tarz Fresnel perdeler daha e, low gain dediğimiz sıfır sekiz sıfır altı bandında ışığı biraz soğuruyor ki bu dip siyahlar sizin için televizyon konforunda çıkabilsin. Long throw A L'ler biraz daha farklı bir senaryoda. Apayrı bir konu, apayrı bir eğitim konusu ama bu videoda genel olarak bilgi vermiş olayım. Bu videoyu çekme sebebim o. Yani neden yere koyuyorsun, neden ultra short throw perdeyle sergiliyorsun, bu ultra short throw değil, değil. Ama burada kullanılabiliyor mu? Kullanılabiliyor. Çok iyi bir kontrast alınabiliyor. Alınabiliyor ve Valerion gibi aslında ışıklı ortamda bile televizyonu yüz elli inçte yakalayabilen, yani beyaz duvarda daha doğrusu yakalayabilen, bunu da ayrı videoda sergilediğim için rahatım. Ee, bir projeksiyonu yere koymam şunun için. Projekt buna bile ne kadar kontrast kattığını, yani bu tarz aslında kendinden üç kat dört kat daha pahalı sinema grade dediğimiz işte J V C, Epson ve, e, başka aklıma gelen şu anda J V C, Epson ve belki de, e, cinema grade başka, e, ne var? Bu, herhalde BenQ'nun da üst seviye modellerine bazılarına cinema grade desek yanlış olmaz. Bunların on altı bin dolarlık projeksiyonların karşılığına denk gelen bir görüntü kalitesi var yaklaşık olarak Valerion'un. Ve bunu çok kompakt yapıyor. Dolayısıyla bu videoda şunu da aslında biraz sergilemek istiyorum. Şimdi bu perde motorize kapanıyor. Valerion da şu küçük çantaya giriyor. Dolayısıyla eğer ultra short throw büyük bir projeksiyon alıp fix kullanacaksanız yine bu tarz bir perdeyle kullanabilirsiniz. Ama Valerion hem yazlıkta hem farklı odalarda hem misafirliğe gittiğinizde ya da mesela bir yerde sinema yapmak istiyorsunuz açık alanda elektrikli arabayla falan kullanabildiğiniz bir projeksiyon. Yani ultra short throw projeksiyonları Teknobiyotik'in sitesinden zaten çok model var, oradan alabilirsiniz. Özellikle de aynı markaya ait olan zaten Valerion'la aynı, e, firmaya ait AWOLVISION ürünleri de zaten siparişe açık. Onlarla çok güzel görüntüleri alabilirsiniz ama fiyatlar biraz daha yukarı çıkıyor bu perdelerle. E, dolayısıyla umarım bu video bilgilendirici olmuştur. Yan yana e, kaliteli bir T V ve iyi bir projeksiyonun e, neleri yakalayabildiğini bu videoda sergilemeye çalıştım. Özellikle de A L R perdeyle. E, dediğim gibi Teknobiyotik'in deneyim odayım, odası videosu ayrı bir videoda duyuru olarak çekilecek. Oradan randevuyla zaten gelip perdeleri test etme şansınız olacak. Aynı zamanda tabii Home Cinema and Tech Review'un da stüdyolarından birinde gezmiş olacaksınız. Çünkü ben orayı stüdyo olarak da kullanıyorum. Teknobiyotik'le ortak. Dolayısıyla e, umarım sizler de bu görüntüleri canlı görüp e, ne demek istediğimi anlarsınız. Muhtemelen daha sonrasında zaten bir Valerion ya da e, üst seviye yine AWOLVISION tarzı bir siparişi Teknobiyotik'ten geçmeden muhtemelen çıkamazsınız. Çünkü gerçekten televizyona bu kadar yakın görüntüyü insanlar canlı görmeden tam anlayamıyorlar. Bir kere görünce de şu oluyor. Evet evet televizyonu yakalıyor ve geçiyor. Da en azından ciddi anlamda yakalıyor ve bunu devasa boyutta yapıyor. Yani yüz yirmi inç bir televizyonun, dört K bir televizyonun fiyatına bir bakın arkadaşlar. yüz on beş inçlerin. E, o zaman ne kadar mantıklı olduğunu ve onlara en ufak bir darbe geldiğinde ekranın kırılma <laughs> olasılığı da var. Onu da unutmayın. Çocuk top, terlik, kumanda veya çocuğun el koyması gibi. Ee, televizyon büyüdükçe yansıma da artıyor. Burada yansıma da yok. Birçok artı var projeksiyonda. Elbette televizyonun da kendine has artıları var. İkisini de kullanan biri olarak söylüyorum. Ama şu görüntüyü bir kere gördünüz mü? Ee, sonrası çok kolay değil. Ee, ve kanalda ilerleyen dönemde kısmetse yüz otuz beş inç e, Long Throw A L R ile de sergileyeceğim. Bence onlarda biraz daha gain daha fazla olduğu için onlardaki görüntü de çok etkileyecektir. O yüzden videoları sıkı takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Teknobiyotik ve Home Cinema and Tech Review, Teknolojik Oto ve Minik P C gibi kanalları takip edin. Çok içerik hazırlıyorum bu aralar. Bayağı yoğun çalışıyorum. Ama Home Cinema and Tech Review benim tamamen hobim, eğitim, bir şeyi bilerek almanıza odaklanmaya çalışıyorum. E, amaç size bir şeyi sadece tanıtmak veya incelemek değil. Bilin, doğru ürünü alın. E, doğru ürünü aldığınızda zaten e, tatmin olacaksınız. Yani illa en pahalı ürünleri almanıza hayatta gerek yok. E, bununla alakalı Teknobiyotik ekibi de yardımcı olmaya çalışacaktır sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videonun altında tonla ürün bulabilirsiniz. E, Teknobiyotik'te kalın. Home Cinema Tech Review ve diğer kanalları da unutmayın. Hoşça kalın.